Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Football Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve güzel bir diziliş geldi. Arkadaşlar ben 5-2-2-1'i mi alsam? Evet, onu alayım. Kaptanımız. Ben kesinlikle oha Toti'ci. Abo. Arkadaşlar videoda nasıl Totti oyuncular çıkartabiliyorum ya. Arkadaşlar ben El Clasico liginden alacağım. Çünkü El Clasico liginden çok fazla çıkıyor. O yüzden alacağım oyuncu Griezmann. Evet ve bir Neymar ya da Ronaldo. Ulan ben senin vereceğim. Kimya için Jesse. Evet arkadaşlar biraz sıkıntı var. Biz hemen sağ kanatımızı açalım. Ve kim lan? Ve hadi. Ben kimya için ya baya kötü geldi. Zaten yedeklere ben güveniyorum her zaman. Şimdi hemen diğer oyuncumuza geçelim. O da liglere bakıyorum. Bizim yani sadece Pareo var El Clasico'dan, o yüzden onu alıyorum. Hadi açalım.
Ya bu mu ya? Hiç bizim ligden gelmedi, o yüzden ben Thomas Müller. Bakın arkadaşlar, İngiliz liginde ya veya Fransa liginden olan takımlar El Clasico liginde olsaydı şu anı dünyanın en iyi takımını kurmuştuk. O Marcelo mu Jordi Alba mı? Kimya için Jordi Alba ama Marcelo da var. Aa bak. İşte Marcelo'yu alırsak daha iyi. Jordi Alba da anlaşır. Ana değiştirecektim. Jordi Alba'yı hepsiyle full anlaşırdı. Neyse ve sıradaki oyuncumuz bizim ligden gelmedi ama Brezilyan adam çıktı. Kaleci de Brezilyan bir tane kaleci olursa çok iyi olur. Yani ben o zaman şanslı olurum. Hadi açalım. Ve anam. Aman. Turuncu Varane. Bak Boateng'i alırsam Müller'le anlaşır tek. Varane'ı alırsam coşturtur. Bir de turuncu kartı kaçıramam yani. Hadi. Ulan neden bana böyle oyuncular veriyorsun? Neden? Allah aşkına verdiklerine bakın. Verdiklerine bakar mısınız ya? İngiliz adamı alırım. Sonuçta anlaşır. Leno geliyor. Leno'yu alırsak kimseyle anlaşmaz. Bizim ligden tek bir kaleci var, o da 78. Zaten ben bunu hemen çıkartacağım çünkü yedeklere güveniyorum tek. Hadi, hadi güzel bir kaleci. Hadi bir Neuer ver. Hadi be, hadi, hadi, hadi.
Cavani geldi. Bak. Kimi alsam şimdi? Takımı full İngiliz mi yapayım? Yoksa takımı direkten Cavani ile çıkartamam. Hiçbirini almayacağız. Ben de o zaman Mario Götze'yi alırım. Ve bak 79 kaleci kim? Bak İspanyol. İspanyol. Ulan Allah seni. Bak bu Sanchez'i buraya alacağım. Anlaşıldı mı lan? Kimya veriyor mu? Veriyor. Az da olsa veriyor. Evet, sıradaki oyuncumuz. Yahu bana doğru düzgün bir oyuncu ver kardeş ya. Arkadaşlar bu ne ya? Geçen videoda çok süperleri çıkarttım. Keşke Çek'i alsaydım. Büyük bir hata yaptım. Sıradaki kim? Oh be, en sonunda. En sonunda be yaşıyoruz. Ana, De Bruyne'ı da alabilirdim ama. Bak şimdi. Gel sen buraya coştur bizi be. Oh be. Oh be, en sonunda. Senin verdiğin oyuncuya. Bari bunu alalım. Ben senin verdiğin oyuncuya. Dıt. Arkadaşlar tamam. Çok güzel oyuncular çıktı ilk başta da. Yedeklere güveniyorum dedim. Yedeklerden bir şey çıkmadı. Geriye kalan takım yok. Ulan sizin tipiniz çıkarsa ne yapayım, ben hemen aldım gitti.
Hadi lan biriniz gelin. Oh. Bak Buffon kimya yapmaz. Kimyayı içine yapar. Victor Valdez. O neyine kimya yapacak? E ben de Buffon alacağım. Çünkü ikisi de kimya yapmıyor. Bak o kaleci yerine El Clasico'dan bir tane oyuncu kaleci gelsin. Oh, of. Of. Dedim lan. Dedim lan. Sanchez yerine mi alayım ya? İboviç'i Sanchez yerine oyuna girmek. Gel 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 gel. Şu Sanchez çıksın. Kimya veriyor mu? Veriyor musun lan? E bunun verdiği kimya yok. Ulan ben bunu koysam buraya. Al sana takım kimyası. Lan 78 uyanam. Rezillik rezillik. Al şunu git. Hadi hadi çabuk çabuk 11 dakika oldu. Hadi hadi hadi. Şunu al. Hadi bir Neymar vermedim be. Bir Ronaldo vermedim. Bir Messi vermedim be. Bak. Güzel vermezse. Koke'yi vere vere şimdi verdi. Aferin sana. Yalnız bu tip ne? Bu tip ne?
Oo! Ulan Suarez şimdi mi geldim be? İşte bu. Zlatan go Zlatan. Bakın arkadaşlar, kimya için Koke'yi alıyoruz buraya. Zlatan gidiyor, kimyayı Koke coşturuyor. Luis Suarez geliyor, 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 geliyor. Bak buraya gelince bunun orta anlaşır, bununla tam anlaşır, bununla orta anlaşır. Bununla da orta anlaşır. Hadi lan. Aynen. Lan. Suarez. Ne gidiyorsun lan? Hadi be. Geç lan şuraya. Hah. Arkadaşlar 97 kimya yaptık. Yani güzel takım. Ve şimdi aklıma bir şey geldi. Bu Griezmann'ı. Griezmann'ı. Buraya alırsak ne olur? Oh be, 90. 90 be. Çok iyi, ne güzel. 90 kimya 83 ratingle arkadaşlar. Bitiriyoruz. La yalnız bunu ana. Ulan kafama. Bak şimdi bak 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 bak. Bunu böyle koyuyoruz. Bu Griezmann'ı alıyoruz. Gel çocuğum, gel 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 gel. Griezmann'ı alıyoruz, buraya koyuyoruz. Kimyayı coşturtuyoruz. Ve burada alan Cese'yi alıyoruz lan buraya. Evet arkadaşlar, takımı da böyle bitiriyoruz. Bay bay.